Herkese merhaba arkadaşlar. Üç oyuncudan yeni bir bölüm on dakika çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, Township'in ilk on dakikalık bölümü.
Kanka ben şuraya ne ekmiştim? Şundan ekmiştim değil mi?
Ee, en son mısır ekti.
Hayır, bambu ekmiştin.
Bambu hangisi?
Şu ortasına.
Çek.
Şuraya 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 ne ekmiştim?
Ha, orasına üstüne tıklayınca sanırsam havuç ekmişsin.
Mısır ekmiştin. Mısır ekmiştin.
Havuç.
Buraya şeker kamışı.
Ba şeker kamışı. Buraya zaten havuç. Mısır işte mısır.
Mısır o zaman pamuk en sondaki.
Oraya da mısır ekmişsin. Pamuk ekle bari.
Evet, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız.
Paran kalmamış. Biz bunu ilk diyelim.
O ilk uzun çektiğimiz. Bir kere çekmiştik.
Oğlum hiçbirinde yok mu ya?
Ancak buğdayı ekebilir.
Arkadaşım yapamazsın çünkü paran yok.
Ama mısır bedava.
Tabii ki kanki.
Aa, uçak ya şey balon gelmiş.
Yani buğday.
Ne oldu?
Balon gelmiş.
Hani lan?
Şu çiftliğin yanında çiftliğin.
Ha. Ha gördüm.
Tıkla ona.
Kanki ben çiftliği şuraya taşıyacağım ya şuraya.
Çiftliği sonradan taşırsın, uzun sürer o.
Şey yok.
Oğlum taşıyacağım ya.
Ee, sen tutar mısın? Benim bir işim var da.
Fazla ses geliyor da.
Arkadaşlar tuvalete gitti arkadaşımız da, o yüzden biraz beklememiz lazım.
Arkadaşlar bizim çektiğimizde fazla ışık geliyorsa özür dileriz. O bir sıkıntı da.
Arkadaşlar çok, arkadaşlar çok ışık geliyor. Arkadaşlarımızın tabi ışıkları fazla olduğu için olabilir bu. Arkadaşlar mesela biz de bir kere insanları öldürmeye gittik. <laughs> Şaka şaka. Ya dur nerede ya? Biz nereye ekeceğiz arkadaş bunları? Şunu al şöyle. Şuraya koy. Şunu al şuraya koy. Çiftliği buraya taşıyalım. <laughs> Hayır hayır. Burada boş kalsın en azından. Şunu şeker kamışlarını şöyle işte şeker kamışlarını alalım şu. Artıyla eksi evet. seksen şuraya seksen şuraya. Arkadaşlar arkadaşımızın söylediği çok komik bir şey var. Onu söyleyebiliriz size.
Evet.
Söylemeyelim hatta. Hatta hatta.
Verebilirsin.
Yani
Arkadaşımız geldi, özür dileriz. Oy şey kımıldadı da.
Kapıyı kapatır mısın, dondum. Evet. Her zaman. Arkadaşımız şu anda çiftliğin yerini değiştiriyor. Bu iş bayağı sürer.
oğlum bitti ya.
Oğlum olduğu gibi kalsın bence de. Çünkü çiftliğini büyütmek istediğin zaman ne yapacaksın? Ahırının yerini değiştirsen yeter değil mi?
İşte ahırımın yerini değiştireceğim.
Bu kadar basit. Sonra yavaş yavaş yer açarsın.
Yani çiftliğin büyüdükçe ahırını çekmen gerekecek. Ve kaldırım koyma bir süre bence.
Tam yer tuttu.
Evet yani orası doldu artık. Eğer yeni şey istiyorsan birazcık sıkın.
Bakayım lan şuraya. Şe şeker kamışım var.
Oğlum benim üstüme bir baksana.
Mısırım var.
Tavukların yumurtaları olmuş.
Arkadaşlara tıkla. Arkadaşlar bir şeyler var. İki tane şey yazıyor. Seninle arkadaş olmayan iki kişi var. Nerede?
Tamam.
Oğlum şuna tıkla.
Başarının kilidini açmışsın.
Arkadaş olmayan kişim var.
Şurada mektuplara tıklasa seninle arkadaş olmak istiyorlar.
Kabul et. Bu kim lan? Cihara.
Başkası. Ya kabul et, kabul et.
Cihara gençler. Cihara diyor. Cihara gibi biz lan.
Başarım kazandım. Belediye binana tıkla.
Şey yemlerin olmuş.
Tamam bir dakika.
Bir de şey şekerin olmuş.
Koyunlara yem ver hazırsa koyun.
Şeker şeker.
Şunu şu.
Koyun şey hazır mı?
Şeker de var.
Oğlum koyun şey hazırsa koyunlara yem ver.
Ve tamam arkadaş, bir dakika Enesler. Enesler bizimle gelirler.
Ya oğlum desek ne olacak ki dostlar? Arada bir ağzımızdan bir şey kaçıyor da siz umursamayın.
Yani
Hiçbir şey hiçbir şey her neyse.
Arkadaşlar benim eski mahalledeki arkadaşlarımdan birisiyle ağzıma takılıp duruyor. Çünkü özlüyoruz tabii, niye özlemeyelim?
bazı arkadaşlarımız var da
Her neyse. Hala yanımızda kalmış falan işte. Yanımızda duran ama videoda konuşmayanlar.
benim kankam da ağzından kaçırıyor lafını. Yani arkadaşının ismini söylüyor.
Bıraktı. Gün bıraktı. Bıraktı.
Ama onun büyümesi dört saat alıyor.
Şunu alamıyoruz. Bir sürü her şey para niye verdim ben? Şunu topla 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 topla.
Ek sat direkt onları.
Peki satma.
Yani sat. Git sat, birazcık bir şey sat.
Şu yumurtaları at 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 at.
Hepsini satma oğlum.
At gitsin. Bunları satmayacağım.
Sonra işine yarayacak.
Şunu satak.
Yarısını sat.
Bambu.
İhtiyacın oluyor sana.
Boşver.
Hiç inşaat mı?
Şu
Oğlum öyle satma. Çift, çift, bu neyle ilgili söyleyeyim, sadece bu tarladan çıkanlar.
şunun bir, iki.
Tamam, dört tane satsan yeter.
Tamam ya, yeter ya.
Şu anda videonun yarısına gelmiş durumdayız. Yani beşinci dakikadayız. Pişmeye başladım. Ben bir şeyi buraya getireceğim.
Ne?
Ya da biz ona gitsek mi?
Havalandırmaya.
Ya da biz ona gidelim.
Oğlum getir ya, mal mısın ya?
Ya biz ona gidelim.
Oğlum getir getir.
Hayır, şunu mu getir?
Getir ne?
Annem gibi kızmaz mı?
Evet getir getir getir, bir şey olmaz hadi.
Bir şey olmaz ya.
Tamam ama ben, ben sadece getirdim, tamam mı?
Biz geri yemek.
Getirdin hadi.
Arkadaşlar bazenleri şuradaki şeyler gözükmeyebilir.
Neyler?
Bak ışık yanıyor da bazenler ışık oluyor da beyazlı yerlerde.
Of şu şeker kamışları büyüsün.
Şu şey. Bakayım tamamdır tamamdır. Tren gelmiş.
Parlaklığı önemsemeyin. Sadece neler var?
Oğlum bana yardım eden yok mu? Yardım et isteyelim. Şu kimmiş lan?
Yardım isteyemezsin. Onun için istedim.
Ee, o da biraz fazla pişti de vantilatör sesi duyabilirsin.
Oh biraz da koktu ama.
Evet, çünkü pencere açık değil.
Ne?
Yani her neyse.
Kardeş. Demek.
Kardeş kuzen bilmem ne. Bekle ben açarım. Bekle bekle.
Enes bize doğru tuttur. Tuttur.
Oo, mis gibi geldi.
<laughs> Enes bize doğru gelsin diyorum.
Ha.
Yedinci dakikamızdayız.
Evet, ses bazen robot gibi çıkabilir.
Tamam.
Onun için affedin bizi.
Ha.
Burası.
Arkadaşım tutuyor da ben.
Evet. Arada sesimiz robot gibi dondu. Bazen titreyebilirim o yüzden kamera koyuyorum. Aa, evet. Yedinci dakika.
Ne açacağım oğlum ben ya? Ev yok.
Ama onun için topluluk binası yapman gerekiyor.
Ev niye alamıyorum? Bu niye alamıyorum? Bu biraz nasıl?
Ee, a, onlar işte, onlar da şu anda yapamaz. Çünkü hepsini yapmış. Çamaşırhaneyi bitirmen gerekiyor. Yani üç tane cama ihtiyacı var.
Ay camını niye sattın?
Satmadı.
Yem verin lan.
Günleri vermeleri dört saat sürüyor.
Abi lan.
Onlar iki de on beş dakika. Bunlar iki de bir saat falan. Şu treni doldurman gerekiyor.
Sanki şey, şurayı, şurada yaparken
Yok, bir şey göstereyim. Direkt şöyle yapabilirsin. Direkt şöyle yapabilirsin. Direkt siyah yerin dışına çıkar yeter. Şu treni doldurursan ancak cam alabilirsin.
ayrı
Ee, hadi. O süt, süt ve ekmek.
ne diyorsun?
Ekmek.
Şimdi yap. Kayıt yapma.
E, buğday ek. O kadar basit. Azıcık buğday ek olsun. Ek ek iki dakika sürer. Video biter zaten onların. Onlar bilir. Eğer yeni ev istiyorsan sadece tek yolu bu yani. Mandıraya git, mandıra. Gel göstereyim.
Burada gelmiyor.
Yanlış. Aa, Arkadaşlar ayrıca bir şey diyeceğim. Eğer bulmaca oynayanınız varsa benim bir klanım var. Katılın. Adı üç Oyuncu timi. Lütfen katılın. Bulmaca oynayanlar eğer izlediyse bu videoyu lütfen katılsın. İhtiyacım var. Yalnızım. Yalnızım.
Yalnızım
Heh.
Arkadaşlar benim Mustafa dayım vardı da o yüzden dedim.
dostlarım.
Aa, aa, ya,
Arkadaşlar etraftan bakıyorum.
Mandırayı göstereyim.
Arkadaşlar şuna basıyor.
Ben göstereyim. Bir tane yeterli. Tamamdır, onlar da bitince ve ekmekler de hazır olunca bu yani bu kadar. onuncu dakikaya girdik. Artık bugünlük üç oyuncudan bu kadar. Beğenmeyin, yorum atmayı.
Abone olmayı ve
Abone olmayı. Son bir şey diyeceğim. İstediğiniz kime katılın. Üç oyuncu kimi kodunu biz sonra veririz. Görüşürüz. Ciao.